Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Sayın Ömer Faruk EMİNAĞOĞLU. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Soruma anayasa hazırlıklarıyla başlamak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir anayasa çıkışı olmuştu. Sizce şu anda yeni bir anayasaya ihtiyaç var mı?
Şimdi 12 Eylül döneminden kalan anayasa çok sorunlu bir anayasa. 2010 anayasa değişikliğiyle daha sorunlu hale getirildi. 2017 anayasa değişikliğiyle daha daha sorunlu hale getirildi. Bu anayasayı en sorunlu hale getiren Erdoğan başkanlığındaki AKP yönetimi. Dolayısıyla evet, yeni bir anayasaya gereksinim var. Ancak bu anayasayı 12 Eylül'den kalan anayasayı olabildiğince kötü hale getiren ellerin yapabileceğini düşünmek oldukça hayalperest bir yaklaşım. Öncelikle yeni bir anayasaya gereksinim var, ancak yeni bir anayasayı o anayasaya bağlı bir yasama organı Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, kurucu bir meclis. Yani bu anayasaya bağlı olmayan bir meclis ancak yapabilir.
Peki şu anda özellikle Erdoğan'ın bahsettiği şey ilk bir sivil anayasa hazırlığı. Şu an neden gündeme getiriliyor? Bununla ilgili bir düşünceniz, bir fikriniz var mı?
Şimdi sivil olmayan anayasa hangisi? 1961 Anayasası Türkiye'de hukuk devletini olabildiğince güvence altına alan bir anayasa, kurucu meclis tarafından hazırlanan bir anayasa. 1961 Anayasası'nın 12 Mart yönünden gerisindeyiz, budamış. 12 Eylül yönetimi budamış, gerisindeyiz. 2010 yönetimi budamış, gerisindeyiz. 2017 budamış, gerisindeyiz. Biz hala 1961'in bize sağladığı anayasal güvencelerinden gerisindeyiz. Bir anayasaya ihtiyacımız var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen son derece ucube bir sistem yaratılmış. O bölümü değiştirebilir. Ama duyuyoruz, gerek Erdoğan'ın ağzından gerek Bahçeli'nin ağzından deniyor ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi korunacak. Buna dokunulmayacak. O zaman bu yapı korunacaksa anayasanın hangi bölümü değiştirilecek? Erdoğan bunu açıklasın. Desin ki şu anki 2010'la yapılanlara dokunulmayacaksa, 2017 ile yapılanlara dokunulmayacaksa anayasanın neresine dokunulacak, ne yapılacak? Bu hiçbir şekilde açıklanmıyor, ifade edilmiyor. Deniyor ki bütün herkes bir masanın etrafına otursun, Bu son derece kaçamak, içi boş söylemler. Bütün herkes bu bir masanın etrafında otursun bakalım. Sen öncelikle 2017 Türkiye'ye bir şeyler kazandırdı mı? 2017 bir şeyler kazandırdı mı? Veya sakıncaları ne oldu? Bunların bir analizini yap, bir çalışmasını ortaya koy. Veya 2010 ve 17'yi bir tarafa bırakalım. Olumlu anlamda değil. Bunlardan başka anayasada hangi maddeler değişmesi söz konusu onlara göre, AKP'ye göre bunu bir ifade et. Birkaç madde olarak ifade et veya de ki biz diğer partilere böyle bir teklifle gideceğiz, böyle bir taslakla gideceğiz. Düşüncemiz şudur, şu maddelerin değişmesi söz konusu olsa işte şu konudaki sorunlar aşılabilir. Erdoğan'ın ağzından değişmesini düşündüğü hiçbir şey çıkmıyor.
Evet, Ömer Faruk EMİNAĞOĞLU ile yargı reformunu ve anayasa tartışmalarını değerlendirdik. Farklı bir programda görüşmek üzere.